Dünden beri Beşiktaş sosyal medyasında bir fırtına kopuyor. Bu fırtınanın bir gözünde adeta günah keçisi ilan edilen Orkun Kökçü var. Yorumları, paylaşımları ailesine varan hakaretlerle dolu. Diğer gözünde ise yeni kahraman ilan edilen, uğruna editler yapılan El Bilal Touré var. Şimdi dürüst olalım. Dünkü maçı izleyen, Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumu gören bir taraftarın tepki göstermesi normal. Bir oyuncunun performansına sinirlenmek de diğerinin mücadelesini takdir etmek de futbolun doğasında var. Ancak biz bu anlık tepkilerin ötesini konuşmak zorundayız. Beşiktaş taraftarının şu an yaptığı tam olarak şu: bir uçtan diğer uca savrulmak. Bugün Orkun'a edilen küfürlerin yarın El Bilal Touré'ye edilmeyeceğinin garantisi var mı? Ya da tam tersi, haftaya Orkun Kökçü 2 asistle oynar, El Bilal Touré net bir gol kaçırırsa bu kez Orkun'a editleri paylaşıp Bilal'e mi saldıracağız? Bu kesinlikle sürdürülebilir bir destek kültürü değil. Bu kesinlikle bir aidiyet değil. Bu anlık hazlara dayalı tehlikeli bir linç kültürü. Asıl mesele iyi olanı övmek ya da kötü olanı yermek değil. Asıl mesele Beşiktaş'ın mevcut durumu. Gerçeklerle yüzleşmek gerekirse Beşiktaş şu an kayyum atanmış, idari krizdeki Kasımpaşa'ya bile yenilecek duruma geldi. Sorun tek bir oyuncunun gördüğü kırmızı karttan çok daha derin. Sergen Yalçın'ın o tarihi şampiyonluk sezonunda çok güzel bir açıklaması vardı. Ne demişti? Kimin oynadığı değil, kimin ne oynadığı önemli. İşte biz bu felsefeyi kaybettik. Biz ne oynadığına bakmayı bıraktık, sadece kimin hata yaptığına odaklanmaya başladık. Bir taraftar olarak bir maçta kırmızı kart gördü diye bir oyuncunun anasına, bacısına, ailesine küfür ederseniz o oyuncudan bir sonraki hafta çıkıp sizin için mücadele etmesini, formayı ıslatmasını bekleyemezsiniz. O bağı koparırsınız. Eleştiri ve hakaret arasında ince bir çizgi değil, eleştiri ve hakaret arasında kocaman bir duvar var. Ama maalesef bazı Beşiktaş taraftarları bu duvarı görmüyor, inatla da görmek istemiyor. Eleştiri örneği şudur. Orkun bu takımın en pahalı transferlerinden birisin. Bu kadar kritik bir anda gördüğüm bu kırmızı kart, bu sorumsuzluk sana yakışmadı, takımı yalnız bıraktın. Bu acımasız da olsa bir eleştiridir ve futbolcu bunu kabul etmek zorundadır. Ama hakaret o formayı giyen adamın profesyonelliğini değil, şahsiyetini hedef almaktır. Ve bu hareket direkt olarak Beşiktaş'a ihanettir. Bugün Bilal iyi oynuyor, yarın Orkun iyi oynayacak, sonraki günü Abraham, ondan sonraki gün başka biri. İyi oynayan adamı zaten herkes destekler. Marifet o değil. Beşiktaş taraftarı eğer kendisini gerçekten takımın sahibi olarak görüyorsa, ki bu söylemi çok severler, o zaman zor günler geçiren oyuncusunun elinden tutup ayağa kaldırmasını da bilmek zorunda. Sadece iyi günde değil, en kötü günde sahip olduğunu göstermelidir. Öte yandan dünyada tek kırmızı kart gören takım Beşiktaş değil. Galatasaray derbide 1-0 gerideyken 10 kişi kalmıştı ama ne oldu? Takım kenetlendi, mücadele etti ve maçı 1-1 berabere bitirdi. Neden? Çünkü sorun sadece eksilmek değil, eksildiğinde yerine ne koyabildiğindir. Dün orta sahadan bir oyuncu atıldı. Teknik heyet klasik 4-4-1 dizilişine dönmek istediğinde kulübeye baktı ve kulübede Salih'ten başka oyuna sokabilecek bir orta saha oyuncusu yoktu. Beşiktaş'ta yanlış giden şeylerin sayısı 1 değil, 10 değil, çok fazla. Kadro mühendisliği yanlış, takımın fiziksel durumu yanlış, taktik anlayışı yetersiz. Şimdi tüm bu sistemik hataların, Tüm bu yönetimsel beceriksizlerin acısını 24 yaşındaki Orkun Kökçü'den çıkarmak, faturayı ona kesmek yapılabilecek en büyük yanlışlardan biri. Bu en kolay yoldur. Günah keçisini bul, linç et, rahatla. Peki ama tüm bunlar hangi sorunu çözecek? Orkun Kökçü'yü kaybetmek, onu mental olarak bitirmek Beşiktaş'a ne kazandıracak? Bu takımın en az bir orta sahaya daha ihtiyacı varken eldeki en kaliteli orta sahayı kendi ellerimizle yok etmenin mantığı tam olarak nedir? Kesinlikle anlayamıyorum. Beşiktaş taraftarının acilen sakinleşmesi, büyük resmi görmesi ve enerjisini tek bir oyuncuya hakaret etmek için değil, bu kötü gidişatın asıl sorumlularına karşı yapıcı bir baskı oluşturmak için kullanması gerekiyor. Zor günlerde destek olmak, iyi günde alkışlamaktan daha kıymetlidir. Bunu da unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.